Düzce'de motosikletli kurye olarak çalışan Onur Eski, sevgilisi Elif Ceylan'ı "Kaza yaptım" diyerek olay yerine çağırıp evlilik teklifi etti. Ceylan yaşadığı endişenin ardından sürpriz teklif karşısında büyük bir sevinç yaşadı. Edinilen bilgilere göre Onur Eski, evlilik teklifini unutulmaz kılmak için arkadaşlarının da yardımıyla küçük bir plan hazırladı. Sevgilisini telefonla arayarak kaza yaptığını söyleyen Eski, Elif Ceylan'ın kısa sürede panik ve endişe içinde olay yerine gelmesini sağladı. Olay yerine ulaşan Ceylan, sevgilisi yerde yattığı esnada gazetecileri de çekmemeleri için tepki gösterdi. Genç kadın bir an olsun başından ayrılmadığı sevgilisinin arkadaşları meşalelerle alana girince kendisine sürpriz evlilik teklifi geldiğini fark etti. Evlilik teklifi karşısında duygusal anlar yaşayan Elif Ceylan hem korku hem de mutluluğu aynı anda yaşadı. Onur Eski'nin evlenme teklifini kabul eden Ceylan, çevrede bulunanların alkışları arasında mutluluğunu paylaştı. Çevredeki vatandaşlar ve çiftin arkadaşları yaşanan bu ilginç anları cep telefonlarıyla kaydederken teklif sosyal medyada da ilgi gördü. Onur Eski ve Elif Ceylan çifti bu özel günü hayatları boyunca unutmayacaklarını dile getirdi.